Herkese merhaba. Bu videoda Aç Kapıyı Gir İçeri çalışacağız. Şarkı 5 akordan oluşuyor. Re minör, Mi minör 7, Fa majör, Sol minör ve La minör. Şarkının ritmi şu şekilde. Down, up, chunk, up, up, chunk. Down, up, chunk, up, up, chunk. Şarkının ilk bölümünde ritim ikiye bölünüyor. Yani bir ritim içinde iki tane akor çalınıyor. Bu da şunun gibi oluyor. Bugünlerde bir şeyler oluyor bana, acep neden? Yalnızlık geçiyor gönlümdeki ıslak caddelerden. İlk aşamada akorları yarımşar çalmayı deneyebiliriz. Mesela Re minör, Mi minör 7 akorlarını up, up, chunk. Down, up, chunk, up, up, chunk gibi çalabiliriz. Bunu yaparken Re minörden Mi minör 7'ye geçerken yüzük parmağımız burada sabit olarak bekleyebilir. Serçe parmağımı en alt tele ekledim bunu yaparken. Sonrasında Fa majöre geçtiğimizde, diğer iki akoru çalıştığımızda Fa majörü bu sefer bildiğimiz standart Fa majör gibi değil, onun yerine en alt telde 3. perdeye de basarak, yani do sesini de ekleyerek biraz daha dolu duyulacak. Bir yandan da şu sesi korumuş olacağız. 4 akor arasında bunun gibi bir şey var. Fa majörden Mi minör 7'ye geçişi bunun gibi çalışabiliriz. Aynı şey. Down, up, chunk, up, up, chunk. Serçe parmağım en alttaydı. Onu yanına kaydırdım. İkisi arasında bunun gibi bir bağlantı kurulabilir. 4 akoru sırayla çaldığımda şunun gibi oluyor. Bugünlerde bir şeyler oluyor bana, acep neden? Yalnızlık Geçiyor gönlümdeki ıslak caddelerden. İlk bölüm ve parçanın çoğu zaten bu şekilde geçiyor. İkinci bölüme geldiğimizde de şöyle oluyor. Bakarsan bu penceremden, birer ritim. Dünyam kapkaranlık neden bilsen. Aç kapıyı gir içeri, gönlüm bekliyor seni. Bana ne şu yalan dünyadan yanımda sen olmazsan. Gözlerim kapanmaz seni sinemde uyutmazsan. Sevmeyince hayat bomboş dedin. Yaşamayı bana sen öğrettin. Aç kapıyı gir içeri, gönlüm bekliyor seni. Şarkı genel olarak böyle çalınıyor. Videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.